Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli harika bir poğaça tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına 4 su bardağı un aldım. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve 1 çay kaşığı kurumaya ekledim. Üzerine 1,5 su bardağı ılık su ilave ediyorum ve hamuru bir kaşık yardımıyla öncesinde toparlıyorum. Daha sonra elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Çok az bir malzemeyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir poğaça oluyor. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, hamur toparlamaya başladım gördüğünüz şekilde. Ve iyice toparladıktan sonra diğer işlemlerine geçeceğim. Ele yapışan değil ama yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi elime yapışıyor gibi. Hemen temizliyorum. Mutlaka hamur işlerini bu şekilde yapın. Aksi halde sizi şaşırtarak un eklemesi yapabilirsiniz ve de bu da sert bir hamur elde etmenizi sağlayacaktır. Bunlara dikkat edelim. Şöyle bir yemek kaşığına yakın çok az sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ ile toparladığınızda hiçbir şekilde zaten elinize yapışmayacak. Bakın çok rahat bir şekilde hamuru toparlıyorum. Yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Üzerini kapatıp 10 dakika kadar beklettim. Sadece 10 dakika dinlendirdim ve daha sonra tezgaha alarak iki bezeye böleceğim. Sadece iki bezeyle bir tepsi dolusu poğaça hazırlayacağız. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Tepsiyi un alarak üzerine iki tane bezeme alıyorum, örtüyorum ve 10 dakikada bu şekilde dinlendirdim arkadaşlar. Hamuru lütfen dinlendirelim. Bu hamurumuzu mayasız da yapabilirsiniz. Mayayı çıkartabilirsiniz içerisinden. O şekilde de oluyor. Açmaya başlıyorum. Açabildiğiniz kadar ince açmanızı tavsiye ederim.
Açımı da o kadar kolay ki gördüğünüz gibi hemen değdiğiniz an zaten hamur açılıyor. Yumuşak ve çok güzel bir kıvamı var. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmından yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Hafif un serperek açmanızı tavsiye ederim. Aksi halde yapışır. Ben açabildiğim kadar ince açtım. Çok da büyük açtım arkadaşlar. Sizler de açabildiğiniz kadar açabilirsiniz. Evet, bu şekilde hazırladım ve üzerine tereyağı ekliyorum. Her yerine gelecek şekilde tereyağı ilave ediyorum. Toplamda 2 tane bezeye 125 gram tereyağı ekledim. Oda ısısında yumuşamış tereyağı ilave ediyorum. Dilerseniz eriterek de kullanabilirsiniz. Evet, daha sonra elimle her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Elle daha güzel yağlanıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra rulo yapıyorum. Dakikalar içerisinde zaten hazırlanıyor. Yani o kadar güzel bir tarif ki kendinize doğru çekiştirerek rulo yapmanızı tavsiye ederim. Bu sayede daha da incelecek. Mutlaka tariflerimi yapıp deneyin. Eğer deniyorsanız da yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendi etrafında döndürerek sarıyorum. Ve unlamış olduğum bir tepsiye alıyorum. İkinci bezeme de açmaya başladım ve onu da aynı şekilde aynı işlemleri yaparak bir poşetin içerisine alıyorum ve en az bir saat, yarım saat kadar buzlukta saklıyoruz. Eğer ki bir gün bekletecekseniz, benim yaptığım gibi akşamdan yapacaksanız, ben akşam 11'e doğru hazırladım ve poşetin içerisine alarak buzdolabının alt rafında bir gece beklettim ve sabah kahvaltıya bu şekilde açarak hazırladım. Eğer öyle yapacaksanız mutlaka buzdolabının alt bölümünde bekletin, buzlukta değil.
1 saat ya da yarım saat bekletecekseniz buzluğa kaldırmanızı tavsiye ederim. Şöyle elimle hafif hafif dokunarak açtım. Daha sonra merdane ile açıyorum. Mutlaka unla açalım. Evet, şöyle gördüğünüz şekilde zaten çok çabuk açılan bir hamur. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, gördüğünüz gibi bunu da kendinize göre açabilirsiniz. Kalınlığını ayarlayarak açabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle açtım. 45 santim çapında açtım. Ve daha sonra gördüğünüz gibi üçgen şeklinde kesiyorum. Hem de çok bereketli çıkıyor gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Lor peyniri ekliyorum. Dilediğiniz iç harç kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, maydanozlu her türlü yapabilirsiniz. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. İster çocuklarınızın beslenmesine ekleyin, ister kahvaltıya, isterseniz misafirlerinizi günlerinizde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sabah sanki hazır hamur elinize gelmiş gibi oluyor. Akşamdan bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Diğer hamuru da aynı şekilde açacağım. Tepsiye alıyorum. Mutlaka yağlı kağıt kullanmış olduğumuz tepsiye alalım. İki sırasını yaptık. Gördüğünüz gibi bir tane bezeden iki sıra çıktı. Kızım da bana yardım ediyor. Henüz 11 yaşında teyzeleri. Çok da meraklı maşallah. Bugün okullarda biliyorsunuz artık okula gidilmiyor. İlla ki bana yardım etmek istedi. <laughs> Yerim seni ben. Evet, bu şekilde iki sıra daha, 4 sıra toplamda poğaçalarımız hazır. Bir tane yumurta sarısının içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar süt ekledim. İyice çırparak poğaçalarımı sürüyorum.
Üzerine susam ilave etmiyorum. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. 170 derece önceden ısınmış fırında pişirdim. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. O kadar güzel de kızardı ki anlatamam. Şöyle minik minik poğaçalar inanın çok güzel oluyor. Hem yemesi. Şöyle bir de servise alıyorum. Sizlere bir de son halini, iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bakın pul pul dökülüyor. İçerisi de kat kat yumuşacık. İnanın yemelere doyamayacaksınız. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.